Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us nasıl yüklenir, bilgisayara nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan Google'a geliyoruz. Görüyorsunuz. Ben bu çekmiştim ama sesi kaydetmemişim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi indir diyoruz. Burayı sekmeyi kapatıp şimdi indir diyoruz. Ve yüklenmeye başladı gördüğünüz gibi. Bende var. İptal diyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Burada Among Us'ı görüyorsunuz. Açalım, bir oynayalım. Artık yani oynayalım değil mi? Evet. Tamamen Among Us. Among Us gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu benim yeni kanalım. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi buraya da online diyoruz. Sonra burada bir el oynayacağımız için şöyle olmadı. Ve bütün siteler açık. Bu arada bu kanala böyle özel videolar gelecek. Holo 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 holo. Ben yüklediğim için göstermiş oldum arkadaşlar. Hello. Olmak. Selamlar diyorum. Ben Samet. Selamlar. İşte. Start. Ne diyorlar bunlar? Ne diyorlar? Pişman olma. Veriyor. Alsın. Birazdan gireceğiz. Kaç kişi olduk ya? 9 kişiyiz. Keşke pet de alabilsek ya. Deneyeceğim, bir daha deneyelim. Burada belki size pet de verebilirler ama skin %100 veriyorlar ve bir de hat veriyorlar, bunları veriyorlar. Bütün hepsi açık oluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Buna basınca böyle geliyor. Ben de polis yaptım. Ama hadi skin deyince yani anlaşılmasın yani geçmek demek.
Geçmek demek. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Hadi ama 10 kişi çıkarın. Çıkalım. Neyse. Çıkalım arkadaşlar. Burada bilgisayarı kapattım. Telif yeriz diye. Çıktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir daha gördüğünüz gibi gösterdim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.